Merhabalar, yine bir reyting sonuçları videosuyla karşınızdayım. on bir Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi'nin reytinglerine bakalım hep beraber. Adım Farah Total grubunda yine sonunculuğunu sürdürüyor. on dördüncü sırada yer alan dizi iki on dokuz reytingle sıfır otuz sekiz bu hafta oranlarını en azından birazcık olsun artırabilmiş. Bakalım dizi için final olacak diyorum ama final kararı henüz net bir şekilde açıklanmadı. Güldür Güldür Show son haftalarda düşen bir grafiğe sahipti. Bu hafta ise grafiğini artı yönle değiştirerek sıfır otuz üç geçen haftanın üzerine koymuş ve iki doksan dört ile total grubunda üç bantlarına yaklaşıyor. Güzel bir iş, umarım devam eder. Kardeşlerim dizisi ise geçen haftalarda çok düşüyordu. O da dünkü bölüm gibi güzel ve duygusal bir bölümün ardından beş seksen dört reytingle sıfır elli dört oranlarını artırarak sonunda yükselen grafiğe geçmeye başladı. Kardeşlerimin önünde ise tabii ki Gönül Dağı var. Gönül Dağı dokuz sıfır dört reytingle bu grupta sıfır virgül sıfır sekizlik minik ve güzel bir yükselişle bu grupta da dokuz bandını geçiyor ve şimdilik haftanın en yüksek total reytingini almış dizi. Zengin ve yüksek eğitimli aileleri kapsayan daha pahalı reklamlar demek olan A B grubuna geçtiğimiz zamansa burada Adım Farah'ın bir yetmiş dokuz reyting aldığını ve sıfır otuz dokuz yükseldiğini görüyoruz. Yine de tabii ki de çok çok düşük reytingler, zaten yurt dışı satışları da olmasaydı bu dizi çoktan final yapmıştı. Kardeşlerim ise iki altmış reytingle sıfır seksen birlik büyük bir yükseliş gerçekleştirerek sonunda en azından iki bandına çıkmayı başardı bu hafta. Bakalım daha da reytingleri yükselecek mi? Bence A T V'nin kardeşlerimden beklediği tabii ki de birazcık daha da yüksek reytingler ama bu sezon yapamadı onu. Onur Seyit Yaran da kardeşlerimden ayrıldı başka bir diziye katılmak için ama o dizide olmayacakmış. Yani boşu boşuna kardeşlerimden ayrılmış oldu. Güldür Güldür burada tabii ki de kardeşlerimin önünde yer almış. üç elli beş reytingle sıfır kırkta oranlarında yükseliş gerçekleştirmeyi başarıyor. Tabii ki de komedi işlerinin de televizyonda olmasını ben her zaman destekliyorum. İşte onlardan biri de Gönül Dağı. Fakat Gönül Dağı'nda sadece komedi değil, aynı zamanda dram da var. Gerçekten de içimizi ısıtan ve bizi yansıtan çok güzel bir dizi. Fakat ne hikmetse bu bölümde çok büyük bir düşüş gerçekleştirmiş. A B'de sıfır doksan yedi ile neredeyse bir bantlık bir düşüş ama yine reytingi yedi on üç iyi bir reyting. A B C bir orta üst tabakayı temsil eden grup. Burada da Gönül Dağı birinci sırada dokuz sıfır üç reytingle sıfır virgül sıfır üç yükseliyor. Her iki grupta en azından dokuz bandını geçmesi A B'deki düşüşü telafi eder gibi. Dördüncü sıradaki kardeşlerimiz de dört sıfır üç reytingle sıfır seksen yedi yükselerek dört bandını geçmeyi başarmış bu hafta. Güldür Güldür Show onun arkasından gelmiş üç yetmiş iki reytingle sıfır kırk oda oranlarını artırıyor. Adım Farah da oranlarını artırmış sıfır yirmi dört, bir doksan dört gibi yine kötü sayılabilecek bir reyting alıyor. Bakalım Adım Farah'ın ben maksimum yirmi altıncı bölüme kadar dayanacağını sizlere zaten söylemiştim. Bakalım göreceğiz. Ortalama reytinglere veya reyting skorlarına bakacak olursak tabii ki de günün şampiyonu Gönül Dağı oluyor. Zaten üç grupta da şampiyonu sekiz altmış altı ortalamayla sıfır on dört düşüş gerçekleştirmiş. İkinci sıradaki kardeşlerimiz dört altmış beş reytingle sıfır altmış dokuz oranlarını artırarak dört bandın üzerine çıkmayı başarmış bu hafta. üçüncü sıradaki Güldür Güldür ise üç otuzda sıfır otuz yedi oranlarını artırmış. Adım Farah ise iki sıfır dört reytingle ikinin üstüne çıkıyor. Kanal yedinin hafta sonları yayınlanan günlük dizisi Emanet ise bir yirmi almış, totalde sıfır otuz üç düşmüş. A B'de de düşüyor. A B C birde de düşüyor. A B'de sıfır elli altı alıp sıfır on altı düşüyor. A B C birde ise sıfır altmış yedi ile sıfır elli altı düşmüş. Bakalım, hep böyle oluyor. Genelde cumartesileri düşük oluyor. Pazarları yüksek alıyor. MasterChef Türkiye'de boykot sonrası tabii ki reytinglerinde düşüşlere devam ediyor. üç altmış yedi reyting almış ve geçen cumartesiye nazaran sıfır elli bir düşüyor. Totalde A B'de geçen haftaya nazaran sıfır altmış beş, A B C birde ise sıfır yirmi üç düşerek hiçbir grupta beş bandını geçememiş. Sosyal medyada ise en çok paylaşılan dizi tabii ki de Adım Farah oluyor. Dünyada çok seviliyor bu dizi. Ardındansa Kardeşlerim gelmiş. Gönül Dağı sosyal medyada da birazcık az paylaşılmış dün akşamki bölüm.